Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Clash of Clans çekiyoruz arkadaşlar. İki tane inşaatçımız boşta. Depolarımız ağzına kadar dolu ve bunu şimdi harcayacağız arkadaşlar. Neyi basacağız arkadaşlar? Ben bilmiyorum yani topları basayım dedim ilk başta. Toplardan kurtulalım. Ondan sonra bir top, bir havan, bir top diye düşündüm. Bu en mantıklısı ya, bir havan bir top. En mantıklısı. Peki arkadaşlar, bir havanımızı basıyoruz. Basıyoruz ve bastık. Hayırlı olsun arkadaşlar. Evet, burayı boşaltalım. Evet, artı. Burayı boşaltalım. Evet, ne kadar bunlar? Evet, daha iki saldırı yapmamız lazım arkadaşlar. Bir tanesini sizinle yapalım. Ondan sonra ben depoları doldurup sizinle devam ederim. Ama bir saldırımızı yapalım yani. Hmm. Bir güzel saldırı izletelim size arkadaşlar. Şöyle bir, ama çok altın çıkmaz ki. Şimdi ara ara çıkmaz. Ben bulup dönerim arkadaşlar. Ondan sonra güzel bir saldırı izle, izlemiş olursunuz. Evet arkadaşlar, böyle bir düzen buldum. Böyle bir köy buldum. Yani biraz zor yani max hava savunmaları ama deneyeceğiz ya, kaybedecek bir şeyimiz yok. Ama cehennem kuleleri sıkıntı yapacak çünkü inmeyecekler maalesef. Destek almadım. Yani alabilirdim, hazırdı çünkü. Şimdi kaç tane harcadık? Böyle üç tane harcadık. Ve iki tane daha inmez mi? Ah. Bu sıkıntı. altı tane istiyor inme, inmesi için. iki tane işe yaramaz. Peki bu şekilde yapalım. Evet. Evet ve evet. İndirelim. İndirelim. Kral, kraliçeyi sağdan, bir koruyucu soldan salalım. Bakalım güzel bir şey olacak mı, olmayacak mı? Şimdi canlar çok gidiyor. Şimdi değil. Şimdi değil. üç, iki, şimdi. Çok iyi, iyi bir yerde bastım. Evet, iki yüz bin iksir çaldık. Orada kraliçe devam ediyor. İşte ben dedim cehennem kulesi bizim ağzımıza edecek diye.
İyi çaldık ya. üç yüz bin falan çaldık. Tamam. Ee, oradan da yüz bin. Eksik kalan altı yüz bin oldu arkadaşlar. Ben şu parayı toparlayayım. Dönerim yanınıza. Zaten şu an üç yıldızlık bir saldırıya girsek yeterli olur. Ee, klan savaşları ne oldu arkadaşlar? Ne olmadı klan savaşlarında? Çok iyi geçti arkadaşlar ve şu an saldırmayanlara bir bakalım. Sizinle kontrol edelim. Bu da saldırdı. Bu saldırdı. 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 Saldırmadı. Saldırdı. Saldırdı. Saldırmadı. Niye? Niye saldırmıyor? Bunlar da saldırdı hepsi. Bu da saldırmadı. Birazdan izletirim size. Bence ordu hazır oldu. Uzun sürüyor arkadaşlar bunların hazır olması. Peki oraya geç geçelim. Bakalım hazır olmuş mu? Aa, Pro Bekir'e geçtik ya. Pro Bekir. Bir daha değiştiriyorum. Pro Bekir'le bu aralar çok ilgilenmiyorum arkadaşlar. Zaten ee, sezon bitince, ee, lig bitince yüz yirmi şeyle maxlarız. Hesabımızı full maxlarız. Evet, hazırmış arkadaşlar. Bakalım başka ee, kral kraliçe kalkmış mı? Kalkmış, kalkmış, büyük kalkmış. Peki o zaman saldıralım. Gözcülük yapalım ilk baştan. Nasıl bir <laughs> çok kolay işleriz. Ordumuz hazır mı? Desteğe gerek yok. Çok iyi. Tamam, elektro kraliçe yürütülüyor. Çok iyi. Oynayalım o zaman. Evet. Evet. Bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bir tek bir sıkıntı. O da cehennem kulelerinin çoklu olması. Bizi biraz... Evet, nereden girsek? Burada. Şimdi bunlar dolu mu acaba? Yo yo, boş bunlar. Boş, evet. Şimdi biz buradan saldırsak bir elektro, bir elektro arkasından bir kraliçe, ondan sonra tokmağı bırakırsak buradan eve dalar. Ondan sonra kralı bırakırız. Evet, bence de mantıklı. Çok mantıklı. Kraliçemizi indirelim arkadaşlar. Şöyle arkasından arkasından ya o iyi olmadı ya. Keşke o hava savunması inseydi. Sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi tokmağımızı şöyle max'ını alalım. Ve şuradan salalım.
Evet, güzel. Arkadan kralı indirelim. Orayı açamayacak ha. Açamayacak. Kraliçe çok iyi iş yaptı. Şöyle onun yolunu bir aydınlatalım. Cehennem kulesi indi. Evet, bize de buradan bence saldıralım biz. Çok iyi, buradan girelim hadi. Şampiyonla birlikte. Üçlemezsem yazıklar olsun bana. Evet, kraliçe çok iyi iş yaptı. Şundan dört madenciyi bırakalım ya. Ben orada sandım hepsini. Sıkıntı yok. Basalım şöyle üçünü, iki tane de böyle bırakalım ve güzel bir üç yıldız. Kolay bir üç yıldız. Bu şekilde arkadaşlar kırk yıldız olduk mu? otuz yedi yıldız olduk arkadaşlar. Şimdi buna ve buna saldırırlarsa bitti. İkisine saldırsınlar. Bu şekilde ikinciliğe yükselemiyoruz. İkinciliğe bir türlüdür yükselemiyoruz ama güzel bir fark açtık dördüncülerle. Kalanlarda zaten şey yaparız. Arkadaşlar ben diğer hesabımda bir her şeyi bir yoklayayım. Ondan sonra sizinle birlikte güzel bir videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, ordumuz kalktı. Desteğimizi aldık. Kral kraliçemiz her şey hazır durumda ve güzel bir saldırıyla birlikte. Evet, direkt güzel bir saldırı gelir mi be? Çok iyi işte, en sevdiğim düzenler arkadaşlar. Bu düzenler çok kolay üçleniyor. Bir tane yıldırım büyümüz yok biliyor musunuz? Onu şimdi fark ettim. Sıkıntı yok. Hı. İki tane kaldı hatta. Şöyle şu hava patlatıcısını alalım. Evet. İlk başta şu büyük balonumuzu ortadan yollayalım. Arkasından on iki tane ejder ve dal kabuklar ve şimdi değil üç, tam onlar düşsün. Şimdi şöyle güzel bir üç yıldız ve yaklaşık olarak salma, e, yüksek salmaları max olan bir köyümüz. Çok güzel işleyeceğiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Arkadaşlar bu düzeni sakın yapmayın bakın. Çok görüyorum. Çoğu yapmış bu düzeni. Çok iyi sanıyorsunuz ama cidden çok kötü bir düzen. Özellikle ejder saldırıları yapanlar mesela benim gibi bunu çok kolay alıyorlar. Şimdi de şimdi kullanalım. Evet, belediye binasını indirirsek iyi olur. Çok iyi oldu. Kraliçemiz de inmedi. O daha iyi oldu. Şöyle bir büyük koruyucunun özelliğini kullanalım ve üçledik arkadaşlar. Şu iksiri bir türlü toplayamadık arkadaşlar. Çünkü inanılmaz zor kasılıyor. Ya her savaşta beş yüz bin varsa en az iki yüz bin kasabiliyorsun. O da imkansız bir olay artık. Bir kupamız yükseldi derken yüksek bir şey geldi ya. beş yüz bin. Bakalım yeni bir arkadaş gelmiş. Cadısı sıfır. Yetisi sıfır. Ama biz de evimizi ilk on bire... Evet, biz de evimizi ilk bastığımız... Aa, sen şimdi girersin tabi. Şerefsiz o adam. Şimdi girer bakın, savaştan çıkarttık ya onu. Şimdi girer. İşimize çok yarardı. Keşke şey yapmasaydı. Oynasaydı işimize çok yarardı. Böyle beş altı tane on birinci seviye zaten ev var ama girmiyorlar. Evet arkadaşlar, şu an ganimetimiz bayağı yüksek ve şu topumuzu yoksa biriktirip bunu basalım. Ya topu basıp geçelim ya. Zaten elinde sonunda basılacaklar. Bastık arkadaşlar, topumuzu da basmış olduk. Bu şekilde yaklaşık olarak on beş milyon ganimet harcadık. Ordumuzu basalım. Evet, eğit diyelim ve buraya bakalım. Şimdi buradan yüz gelecek, altı yüze yükseleceğiz. Bir altı yüz bin derken bunu boşa basmış oluyorum ya. Sıkıntı yok ya, zaten bir gün on sekiz saat, ondan sonra bitiriyoruz. Bu kadardı arkadaşlar bugünkü videomuz. İnşallah yarın sizinle birlikte daha güzel bir videoyla, e, devam ederiz.